İnsan hayatında çok önemli anlar vardır. Bu anlar hem yaşanılanlar hem de yaşandıkları yer itibariyle hayatımızda ömürlük anlamlar barındırırlar. Ve sonunda ölümsüz hatıralar olurlar. İşte bugün biz burada Cumhuriyet'in yüzüncü yılını milli mücadele döneminde Anadolu'nun sigorta şehri olarak bilinen Erciyes'in eteklerinde olan bu muhteşem kentte burada hep beraber kutlamak hepimizin hayatında ölümsüz hatıra olacaktır. Değerli arkadaşlar, inanıyorum ki Cumhuriyetimiz daha yine daha nice yüzyıllarda birlik beraberlik içerisinde kutlanacaktır. Kıymetli hemşehrilerim, bugün bayram dahi olsa bu resepsiyonda bazı gerçekleri hatırlatmak ve samimi duygularımı sizlerle paylaşmak isterim. Bizim muzaffer ecdadımız tarih boyunca yaptıklarıyla, eserleriyle bize gurur dolu bir tarih bıraktılar. Tarihimizde utanılacak, yüzümüzü kızartacak zerre kadar bir leke bulunmamaktadır. Ecdadımızı andığımızda her zaman başımız dik, göğsümüz gururla dolmaktadır. Tarihin ilk günlerinden beri birçok devletler, birçok imparatorluklar kurduk. Kurduğumuz bu devletlerin hiçbirisi emperyalist hırslarla meydana getirilmedi. Hiçbirisi sömürgeci bir anlayışla dünyaya gelmedi. Ancak bin dokuz yüz on sekiz bin dokuz yüz yirmi iki yılları arasında bütün emperyalistler üzerimize çöktü ve Türkiye'de, Anadolu'da varlığımıza son vermek istediler. Ancak Gazi Mustafa Kemal Atatürk milletiyle kenetlenerek bu tehlikeyi bertaraf etti. Değerli arkadaşlar, bugün yeni bir yüzyıla, Türkiye'nin yeni yüzyılına adım attığımız bugün her zamankinden daha çok çalışmalıyız. Bizim tembellik etmeye, üşenmeye, bu coğrafyada hür ve bağımsız olarak yaşamak istiyorsak hakkımız yoktur. Biz çalışmaya mecburuz. Hatta mahkumuz. Çünkü bu coğrafya tembellik etmeyi kaldıramaz. Çünkü bu coğrafya tarihi şuur olarak almayanlar, tarihten ders almayanlar için bir medeniyetler çöplüğüdür. Biz bu coğrafyada dik, hür ve bağımsız kalabilmemiz için hem tarihimizden ders alacağız, hem de çok çalışacağız. Çünkü düşmanlarımız hala pusudadır ve hala uyanıktırlar. O yüzden bizler Ecdadımızı onurlandırmak ve gelecekte çocuklarımıza yaşanabilir, büyük ve güçlü bir Türkiye bırakmak için çok çalışmalıyız. Durmadan çalışmalıyız. İlimde, fende, bilimde, sanatta, yani her ne yapıyorsak onu en iyi şekilde yapmalıyız. Değerli arkadaşlar, ben bu duygularla başta Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere silah arkadaşlarını ve tüm şehit ve gazilerimi rahmetle anıyorum. Hepinize hoş geldiniz diyor, saygılar sunuyorum.